Arkadaşlar videonun part 2 saat önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Şu çocuk yüzünden. Oğlum çıkar. Part 2. Hadi kan. Bak vlog çekeceğiz. Yerine vlog mu çekiyoruz oğlum? Hani kavgalar izleyeceğiz. Aa çocuğu da. Arkadaşlar çocuk için çocuğu yemem yara. Çocuk yaramazsa ne olur? Yorumlara çıksa yorum ve like. Abone. Bunları yapar mı bu çocuk yaramazsa? Ya. Ya oğlum bırak Fatma beni. <laughs> Çocuk beni vlog çekmeme izin vermiyor.
Oğlum, bebek.
Arkadaşlar şu ayakların güzelliğine bakın.
Oğlum.
32 numara ayak. Ben 39.
Oğlum.
Al ya. Ya yaktım seni Fatma.
Yaz.
Yani
Ne yapayım ya?
ne bileyim ki bırak ya beni. Yeme yeme.
Dur.
Ya yeme yeme. Ne git ya Allah Allah. Arkadaşlar yanlış tuttum, yanlış, özür dilerim. Ya bu nasıl video, bu nasıl vlogtur ya. Bu kardeşimden başka bir şey yapamıyorum zaten. Kardeşim <laughs> tak tekme atıyor çocuk. Aa, şimdi yaktım çıranı. Şimdi yaktım çıranı. Arkadaşlar bence bırakayım mı arkadaşlar? Önce Fatma Duru'yu bırakayım mı?
Bırak.
Görüyor musun kendine? Hani bırakayım Fatma Duru'yu.
Bırak.
Bırak diyenler abone like atsın. Bırakma diyenler like yorum atsın. Neyse bırakayım, hadi bırakın. Hadi bırak, mutlu musun? Sen işte burada anne. Abi bak artık her video çekerken Fatma yanındayım. Böyle biraz çünkü. Aa yeter ama ya. Arkadaşlar bu çocuk yüzünden dünyanın en kötü vlogunu çekiyor. Daha doğrusu benim hayatım yok. Hayatım böyle sonuna kadar. Ya çekmiyor buraya <laughs> çekiyor. Ya neyse arkadaşlar. Part 3'ü de gelebilir belki bu çocuğu yanlışlıkla kapatırsa. Arkadaşlar şimdi kaçıyor yataktan. Yatak bıktık yani yatak. Şimdi çocuğu kovalıyor. Çocuk gel buraya Fatma. Allah Allah öyle miymiş?
Biliyorum başıma gelecekleri onlar.
Neyse. Şimdi arkadaşlar şu an annem kızgın.
Vallahi yüzsüzler ya, bu kadar ben insanlık bir şey görmedim ya.
Ah. Ay yanlış
Anne bir bardak su istiyorum. Bir bardak su.
Arkadaşlar Fatma su istiyormuş.
Bana getir,
Annemin sesini kızgın. Annemin cüm şeklini duyuyorsak biraz kızabilir. Annem kızgın zaten. Ah.
Var mı? O benim mi?
Arkadaşlar şöyle fırlayalım ki düşsünler.
Annemi ara.
Elif çalışıyor da sen bize gel. Niye?
Neyse. Oldum. Artık ısrar kalmadı. Neyse. Ben iş...
Hayır, ona söyle. Onlara o bir daha Elif de çalışıyor.
Hadi. İşimiz bitti, hadi gidiyoruz. Salona gidiyoruz arkadaşlar. Salonumuz güzel salon. Oha! <laughs> Arkadaşlar şurada televizyon. Arkadaşlar haydi var. Ay bırak beni babacığım, bırak. <laughs> Patronun sonucu arkadaşlar. Bu arada siz de abone olup like atmıyorsunuz. Ben ayıp ediyorsunuz. Bak ben burada uğraşıyorum. Ayıp ediyorsunuz. Çocuğuyla uğraşıyorum. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Lütfen like, yorum açıksa yorum like. Bir de abone tak tak. Veya yorum yoksa abone like tak tak iki hareket. Çocuğu da bir hareket yapar. Çocuğu da benim. Kaçın. Kaçın. Arkadaşlar çocuklar kaçıyorum ya. Çocuk geliyor. Anne, teyze. Anne. Teyze o. Arkadaşlar özür dilerim az önce kamera yüzünden. Çocuk. Kaçma. Bak seni ısıracak şimdi. Heh, kaçtı sonunda. Arkadaşlar az önceki kamera olaylarından özür dileriz. Gerçekten bu çocuk yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Benden bile kaçıyor. Arkadaşlar Fatma vlogu bitirelim mi?
Ne?
Vlog videoyu bitirelim mi?
Video bitirelim.
Bitirelim mi? Bence biraz daha olsun ya.
Tamam.
Arkadaşlar part 3'e gelelim o zaman Fatma. Part 3 gelsin vlogun. Part 3. Tamam mı? Yok ya da gelmesin ya. Arkadaşlar ben top oynayacağım. Şimdi onları o kayıtları almayacağım.
Lamba, lamba, lamba.
Sıkıcı olur sizin için. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar top oynayacağım. Çocuk yüzünden oynayamadığım için. Ben topu göstereyim. Arkadaşlar son 6 yıl. <laughs> Yani güreşiyor. Arkadaşlar top burada. Buraya şimdi ona. Burada. Arkadaşlar çocuk yüzünden futbol mu oynanır ya?
Arkadaşlar futbolda oynayamıyoruz çocuk. Ah. Özür dilerim. Allah. Neyse. Küçük bir kaza yarış yaşadık. Ver topumu. Oh canıma değsin daha doğrusu. Ya bırak yine. Arkadaşlar top oynayamayacağım demek ki. Çocukla ilgilenmem lazım gibi ilgi o da ha. 50 saattir seninle ilgileniyor. Ya itiyor beni bile ya. Şunu mahvederim bak Fatma. Neyse hadi videoyu kapatalım mı?
Kapatalım.
Arkadaşlar videonun ikinci parti ve birinci parti bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ha ne yorum aldık yapıyordun? Aa! <laughs> Neyse hadi böyle burada kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.